Merhaba sevgili örgü dostları, İlk-Can Tuhafiye YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle örgüye dair teknik bir bilgi paylaşmak istiyorum. Ve çok gerekli olduğunu düşündüğüm bir video aslında bu bilgi. Bunun için 10 ilmek üzerinden ölçü belirliyoruz. 10 ilmek üzerinden mesela ölçümüzü nasıl belirliyoruz? Onun üzerinden bir anlatım yapalım bakalım. Şimdi mesela diyelim ki ölçümüz bu veya hazır bir kazak veya bir çocuk hırkası başlanacak her neyse ya da bir atkı ya da bir şal. Onun için mesela bizim elimizde mesela bu ince ip diyelim ama bizim elimizdeki kalın ip, bunun ölçüsüne uyması için ne yapmamız lazım? Onun için gene öreceğimiz şiş numarasıyla ve öreceğimiz iple 10 ilmek başlayacağız ve örgümüzü şöyle 3-4 santim kadar öreceğiz. Bu bize örüp örsök yapmamamızı sağlıyor. Yani koca kazağı ya da hırkayı her neyse ördükten sonra küçük veya büyük gelince bir daha sökmek zorunda kalıyoruz. Bu anlatımla onun önüne geçeceğiz. Şimdi bunu ördükten sonra nasıl ölçümüzü alıyoruz? Hemen şuradan örgümüzün kenarından koyuyoruz. 10 ilmek, neden 10 ilmek? Hesabımız kolay olsun diye. Yani bunu 20'de başlayabilirsiniz. İnce iplerde hatta 20 ilmekle başlarsanız daha rahat olur saymanız. Daha çabuk ilerlersiniz. Şöyle mesela 10 ilmek, 1 10, 2 10, 3 10, 4 10, 5 10 ve 6 10. Mesela bu demek oluyor ki 60 ilmek başlayacağım. Ama aynı ölçüyü kullandığım şeyde ilmek sayısı ince ip kullandığım takdirde, ince şiş ve ince ipi kullandığım takdirde kaç ilmek oluyor? Hemen bakalım. 10, 1 10, 2 10, 3 10, 4 10, 5 10, 6 10, 7 10, 8 10, 9 10, 10 tane 10, 11 tane 10 ve şurada şöyle bir 4 ilmek falan daha ilave edeceğiz buna. Yani 114 ilmek başlanıyoruz. Bundan da 114 ilmek başlamamız gerekiyor ki ben bu ölçüyü sağlayabileyim. Aradaki farkı gördünüz. Şimdi bunu dediğim gibi Hazır triko kazaklarımızda da yapabiliriz. Şimdi bu geniş olduğu için kamera açısından gene aynı şekilde böyle yanından tutarak aynı bu şekilde 1 10, 2 10, 3 10 diye gidiyoruz. Bu da böyle. Mesela diyelim ki şehir dışında bir yakınınız, bir sevdiğiniz sizden o örgü bilmiyor, sizden bir şeyler örmenizi rica etti. O zaman hemen ondan da ölçüsünü alıp bir mezura yardımıyla size söylemesini istiyorsunuz. Mesela diyelim ki ne diyelim 30 santim diyelim. 30 santim size bir ölçü verdi diyelim. Şunu kaldırayım, yanlış anlaşılmasın. Şimdi 30 santim ölçü verdiyse o zaman mezurayı karşımıza alıyoruz ve o ilmekleri, ördüğümüz o 10 ilmeği ne iple öreceksek, hangi numara şişle öreceksek onunla. Başkasının eliyle de değil. Bu özellikle sizin el örgünüz olmalı. Çünkü el farkı da çok fark ediyor. Şimdi mesela 1 10, 2 10, 3 10, 4 10 gibi. Yani o şekilde mezuranın üzerinde ölçüyü alabilirsiniz, sağlayabilirsiniz. Bu ölçüleri genelde yün yumaklarının üzerinde veriyor aslında. Şöyle burada mesela şu şekilde burada mesela kaç ilmekle kaç sıra örerseniz 10 santimetre kareyi elde edersiniz diye yünlerde gösteriyor aslına bakarsanız. Ama en sağlıklısı kendi eliniz, kendi örgünüz olması. Şimdi mesela diyelim ki işte bir çocuk hırkası başlayacaksınız. Ben genelde arka kısmından başlarım örgüme. Daha sağlıklı oluyor. Şimdi diyelim ki bunda ben böyle bir şey örmeyeceğim de düz örgü ya da modelli bir şey yapmayacağım da komple Selanik modeli öreceğim ben bu hırkayı. O zaman Selanik modeliyle başlarsak daha sağlıklı sonuç elde edebiliriz. Çünkü esneme payı daha olduğu için Selanik örgünün Selanik örgüyle ölçüp aynı şekilde 10 ilmek gene 10 ilmek üzerinden Selanik örgüyle ölçümüzü alacağız. Bu şekilde. Ondan sonra diyelim ki lastik örgü yapacağız. O zaman bütünü lastikse mesela bu daha çok atkılarda, işte şallarda, hırkalarda yapılabilir bir şey. Mesela o zaman lastik örgüyle ölçümüzü hazır edeceğiz 10 ilmek üzerinden. Onunla ölçümüzü alacağız. Böyle onunla ölçümüzü alacağız. Mesela diyelim ki her tarafı işte bütünü, örgümüzün bütünü haroşa olacak. O zaman hiç düz örgüye gerek yok. Zaten öreceğiniz de haroşa örgü olduğu için haroşa örgüyle 10 ilmek başlayıp onunla ölçümüzü elde ediyoruz. Yani gayet kolay bir şey. Şimdi bunu ben gelecek soruları da 3 aşağı 5 yukarı tahmin edebiliyorum. Şimdi diyeceksiniz ki tığla nasıl yapacağız? Tığla da aynı şekilde yapabilirsiniz. Aynı mesela hani böyle 10 ilmek gibi değil de mesela modelinizin biraz küçük minyatürünü örersiniz. Onu ölçü edinirsiniz mesela büyük parçalarda. O şekilde yaparsınız. Sanıyorum başka da söyleyeceğim bir şey kalmadı. Sormak istediğinizde bir soru olursa zaten yorum kısmından yazabilirsiniz. Oradan dönmeye çalışıyorum. Bazen video içinde anlattığım şeyleri de soruyorlar. O zaman açıkçası çok yanıtlamak içimden gelmiyor. Onu doğru, içimden geldiği gibi konuşuyorum şu anda. İşte kaç numara şiş, kaç numara, aslında çok detaylı verdiğim halde izlemeden sorular soruyorlar. Ona da vallahi açıkçası içimden gelmiyor çok cevap vermek. Ama mesela burada söylemediğim, merak ettiğiniz, konumuzla ilgili olan bir şey sorarsanız zaten kesinlikle %100 dönüyorum ve yardımcı oluyorum. Hatta buradan Instagram sayfama gelip oradan DM'den de soru soranlara da dönüyorum, dönmeye çalışıyorum, yardımcı oluyorum. Ve abone sayımız gün geçtikçe artıyor. Bunun için sizlere çok teşekkür ediyorum. Abone olmak için ücretsiz abone oluyorsunuz. Yani hiçbir ücret karşılığında abone olmuyorsunuz. Bu sadece yani sizin desteğinizin olması, abone sayımızın artması, beğenilerin çokluğu, daha çok kişinin görmesi, daha çok kişiye ulaşması, beni mutlu eden şeyler bunlar. Yani daha çok kişi faydalansın istiyorum bu videolardan. Yani beğenirseniz beğen butonuna basmanızı, abone olmanızı rica ediyorum. Benimle olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Sevgiyle ve örgüyle kalın diyorum. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda buluşmak üzere.